Ben çıktım. Açık hava sporunu yapacağız. Size nasıl spor yapıldığını göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunlar büyük şimdi.
Sayarak göster istersen. Kaç kere yapılıyor?
Bu istediğiniz kadar yapılıyor.
Hı, tamam. Nasıl yapılıyor? Ne işe yarıyor bu?
Bilimizi boynumuzu şimdi ben yapıyorum. Şimdi böyle yapıyorsunuz. İşte böyle. Şimdi ben bir şey arayacağım. Yani
Bu ne işin?
bu bisiklet çevirmek için
Hangi bölgemizi güçlendirir, çalıştırır?
bacak kaslarını.
Evet.
İki tane yapacağım bundan.
Kaç tane?
İki.
Şimdi sen göstermek için mi iki tane yapıyorsun yoksa herkes mi iki tane yapsın?
Herkes.
Az değil mi iki tane?
Ama iki tane bundan var. İşte yapmıyoruz. Neyse. Ama ve şimdi bunu ne yapacağız?
Ama böyle yapmayacaklar değil mi anneciğim? Bu yanlış olan. Doğru olanı göster bir de. Doğrusu nasıl?
Böyle böyle sorusu bu.
Evet.
Diğerinde de ondan yapıyorlar. Yani bu arada ben onları istemiyorum. Sadece video yapıyorum.
Bu büyükler için galiba.
Evet. Bir tane küçükler için de var.
Evet. Hadi sen çocuklarınkini göster arkadaşlarına.
Yok beyaz.
Onları yap. Dikkatli.
Yok. Gördüğünüz gibi şöyle.
Bu ellerindekiler ne Çınar? Anlatır mısın?
Ellerimdekiler öğretmenim ne yaptım? Hiç kimseye zarar vermediğim için bu da dişimi yaptırmışım. Hadi öğretmenim
Sen nereye gittin?
gitti dişçiye
Diş doktoruna. Ne yaptı diş doktoru?
dolgu yaptı.
Tavsiye ediyor musun arkadaşlarına, gitsinler mi diş doktoruna?
Dişimler.
Sonra ne yapalım dişlerimizi sağlıklı olsun diye?
Dişlerinizi fırçalayın. Sonra fazla çikolata yemeyin. Günde bir kez çikolata yiyin. Dondurma yemeyin. Sonra
Yoğurt yesinler mi? Peynir.
yoğurt, peynir, süt her zaman yiyin. Sağlıklı şeylerden yiyin. Ama çok krem de yemeyin.
Evet. Hmm. Peki başka hangi alet var?
Başka arka yanımda bir tane alet var.
Ama o sana fazla büyük galiba.
Yok fazla büyük değil. Bundan bundan biraz
Bak orada kol kaslarını güçlendirmek için vardı bir tane.
Hangisi? Şu mu?
Yuvarlaklar bak.
Hangi var?
Kollarını çalıştırıyorsun. Hani direksiyon gibi olanlar var ya.
İki.
Bak burada burada. Önüne geç.
Yapayım.
Bu yaramazlık. Şu an Çınar yaramazlığa geçti. Değil mi Çınar?
Evet ama siz de alet yapabilirsiniz.
Tutun ama.
Böyle işte. Böyle arkadaşlar. Bu arada
Bitti mi spor aletleri? Hepsini tanıttın mı?
İlk, ilk önce başlamamız için like atın. Bu on bin like.
Hoşça kal.
Bu böyle. Neden? Evet, on bin like atın yine. Evde kalın.